Muçi ile alakalı da bir gelişme olursa e, onu da aktaracak Sercan Dikme. Yani Beşiktaş çok sıcak. Çünkü Beşiktaş'ta birden fazla mevkiye, birden fazla isim, e, birden fazla aday. Ya Beşiktaş kadrosu değişmeye en yakın takım şu anda. Yani Galatasaray'ın belli bir kadrosu var. Evet, takviyeler yapacak. İşte Fenerbahçe'nin belli bir kadrosu var. Evet, takviye yapacak. Ama Beşiktaş kadroyu genel anlamda neredeyse değiştirmeyi planladığı için bir taraftan izleyicilerimize soruları çok normal. Sorularınızı iletin efendim. Şimdi bir diğer taraftan madem o noktaya girdik, sen de aslında bir giriş yaptın. Osayi'yi sordum ama bizim asıl listemiz, ana listemizde olan isimlerden birisi de Embolo. Yayın öncesi listemizi çıkarttık tabii ki, hangi oyuncu, kim, ciddi adaylar. Embolo sorulan sorulardan birisi de zaten Embolo, yine sorulan sorulardan biri de. Ee, ne diyorsun? Breel Embolo olma olasılığı var mı? Varsa ne noktada? Sözü sana bırakayım.
Ee, beğenilen oyunculardan biri. E, teknik heyet tarafından ve e, yetkili karar merci tarafından, en yetkili karar merci tarafından beğenilen oyuncular arasında olduğu söyleniyor. Ee, kulübüyle Monaco'yla bir görüşme gerçekleşti Embolo için. Ee, oyuncu Fransa'dan ayrılmaya sıcak baksa da e, transfer döneminin belli bir noktasına kadar gelen teklifleri bekleyecek. Ee, sadece Türkiye'den gelen teklifler üzerine bir harekette bulunmayacak. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde olan teklifleri de bekleyecek. O yüzden Embolo ile ilgili durum bugünden yarına netleşecek gibi bir durum yok. Beşiktaş'ın yaptığı bu girişimi şu, şu şekilde anlatabilirim. E, Ciro Immobile ayrılma ihtimali varken Beşiktaş iki santrafor bakıyor oraya. Eğer Immobile ile yol ayrımına gidilirse iki santrafor alacak. Biri baba santrafor, biri de onu yedekleyecek. Baba santrafor çatısı altında Embolo girmiyor buraya.
Hı hı. O biraz daha yedekleyecek diyorsun yani.
Beşiktaş, Beşiktaş yönetiminin de planlaması Ciro Immobile yol ayrımına gidilirse Immobile'nin yerine Embolo,
Hı hı.
baba santrafor, bu arada baba santrafor benim değil, Sayın Başkan Serdal Adalı'nın kullandığı bir durum. Sohbetlerde baba santraforu kullanıyor. O yüzden Embolo baba santrafora o kategoriye girmiyor. Ben çok beğendiğim oyunculardan biri. Almanya'da oynarken yani çok güçlü, yetenekli ve potansiyeli, yani her yıl geçse de potansiyeli hiçbir zaman e, göz ardı edilmeyecek bir oyuncu. Çok güçlü bir oyuncu. Zaman zaman gol kaçırma E, gibi bir duruma girmiş olsa da her santraforun yaşayabileceği e, durumlar bunlar. Hocanın istediği tiplemeye uyuyor mu? Uyuyor.
Bir taraftan da hatta şöyle bir editörün Berkay Turan da istatistiklerini atmış bu sezonki mesela. Lig birde yirmi dokuz maçta altı gol atmış. Evet düşük gibi gözüküyor ama beş asist. Mesela altı gol beş asist demek yani double double'a aslında tabii ki yaklaşmış da diyebilirsiniz, yaklaşmamış da diyebilirsiniz ama e, eşit dağılımda gitmesi de çevresini de besleyen bir oyuncu olduğu zaten bize rakamlarla da yansıtıyor. O anlamda da özel.
Evet. Bir önceki sezon, bu sezon değil de on, önceki sezon ağır bir sakatlık yaşadı. Çapra, çapraz bağ sakatlığı yaşadı. Her futbolcunun kolay kolay e, toparlayabileceği sakatlıklardan değil. O sakatlığa rağmen bu sezon iyi döndü. Ama e, Embolo ile ilgili durum net şekilde bu. Beşiktaş birinci santrafor olarak benim bu yıl birinci santraforum Embolo demiyor. Bir tane baba santrafor, iyi bir oyuncu, yanına Embolo. Ama Embolo'nun da gelebilmesi için biraz Ciro Immobile'nin geleceğini görmek lazım. Ciro'nun geleceğini de aslında üç aşağı beş yukarı anlayabiliyoruz.
Görüyoruz, görüyoruz. Şimdi e, yönetmenim Seray Şenkal'a sorayım. Geldi mi reklam aramız? Devam mı ediyoruz? Çok kısa bir reklam aramız varsa tamam, bir dakikamız daha var. E, sana evet, sana çok kısa bahsettim.
Ee, başkanın
Bir dakikam var. Reklama gideceğim. Dönüşte bu arada e, <laughs> en fazla tabii sorulan sorulardan birisi şimdi baba santrafor kim soruları var. Onları e, konuşacağız. Kesin bir isim verecek mi vermeyecek mi Sercan Dikme'ye soracağım.
Ocak Ocak döneminde bekledim haberleri, yani ismi bulduktan sonra biraz olgunlaşmasını, imzayı bekledim. Bu kez öğrensem veririm hemen.
Bu kez öğrensem direkt vereceğim diyorsun.
Ocak'ta yaptığımı şimdi yapmam. En azından bir içimi açmış olayım şu an.